Bir gün yanlışlıkla ham videoyu yüklesek ne olur?
Ya eğer bizim ham videomuzu sen yükle, eğer bizim normal videolarımızdan 10 kat fazla izlenmezse ben bu video işini bırakıyorum.
Ham video yüklemem konusunda emin misin?
Ben eminim de <laughs> sen cesaret edebilir misin ona acaba?
Neden? Ya sürekli bir algı şeyindesin benimle ilgili ya.
İyi tamam, ben bu kadar söyleyeyim artık yani. Masayı da çek.
Çektim abi, onu da göster. Evet.
Orijinaldir bir de.
Yeşil yandı abi bu arada. Tamam, sensin abi. Kapatıyorum.
Ya bak şimdi böyle yapma şimdi, böyle şaka tabii, bu işin şakası bu ya. Ya insanlar beni böyle çok böyle yükseklerde burnu büyük falan sanacak.
Yok canım, olur mu öyle şey? Hiç öyle şey, hiç öyle şeylerin yok.
Burnum o kadar büyük değil.
Abi bu kavşaktan 5.ye dönüyoruz ve gerçekten midem bulandı.
Ya tamam da çekemedin gitti şu videoyu. Çek artık bitir.
Küfür ediyorsun abi, ikide bir tekrarlamak zorunda kalıyoruz.
Ben mi küfür ediyorum? Benim gibi kibar bir adam. <laughs> Allah Allah, küfür.
Bak bir kamera arkası yaparım.
Eh.
Objektiflere küsersin. <laughs>
Çıkmam bir daha, çekmem hiçbir şey.